Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Bugün sizlerle birlikte bana çokça mesaj atılan ve çokça cevabını beklenen nasıl elli kilo verdim sorusunun cevabını vereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki ben de daha fazla böyle videolar çekeyim. Evet arkadaşlar, beklenen video. Aylardır kanalda düzgünce video yükleyemiyordum. Hani arşivden yüklüyordum çünkü güzel bir değişim yapmak istedim. Ve bunun için gerçekten uğraştım. Şu an sabah erkenden kalktım. E, hava biraz kötü, o yüzden ışıklandırma da kötü olabilir. Öğrenci evindeyim. Arkadaki bok yeşili rengine de artık şey yapmayın. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan nasıl kilo verilir? Size bunu yavaş yavaş anlatacağım. Yapmanız gereken idman hareketlerini anlatacağım. Nasıl karın, göğüs, kol yapılır falan filan, onların hepsini anlatacağım ve eski halimi, yeni halimi bir bir yanlara koyacağım arkadaşlar. Zaten beni gerçekten takip eden birileri varsa eski halimden şu anki halime dönüşümün farkındadır. Yani gözle görülür bir dönüşüm yaptım. Bunu egoist olsun diye veya bakın ben bunu yaptım, çok iyiyim falan filan diye söylemiyorum. Hani gaza gelin, herkes kilolarından kurtulsun. Amacım bu benim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kilo berbat bir şey. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, ilk önce spor mu yapayım, diyet mi uygulayayım? Her ikisini yapın. Kendinizi bir şeyi kısıtlamayın. Bakın arkadaşlar, bu videoda motivasyon konuşması da yapacağım. Ya bir motivatör, motivatör mü denir artık, ne denir? Bir motivasyon konuşmacısı değilim. Bir spor hocası da değilim ama yüz otuz kiloydum. Gerçekten artık yatarken, sağa sola dönerken, yürüyüş yaparken, nefes alırken zorlanıyordum. yüz otuz kiloluk bir adamdım. Şu an seksen seksen bir kilo arasında gidip geliyorum. Yani daha bile daha vermedim. Yani verdim ama daha istediğim vücuda ulaşamadım. Ben de daha hedeflerimin, amaçlarımın arkasından gidiyorum. Ama giderken de sizi bu yola kendim birlikte arkamda gelin diye sizi bu yola sokmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yüz otuz kiloluk bir adamdım. Diyet mi yapayım, kardiyo mu yapayım, spor mu yapayım, fitness'a mı gideyim falan filan çok soru sordum. Arkadaşlar ertelemeyin. Bakın diyet mi spor mu? Başlayın. Direkt şu an bu videoyu izlediğiniz andan başlayın. Yarın kendinize bir çizelge oluşturun. Bakın burası çok önemli. Şu, şu saatten sonra anlattıklarımızı bir dikkate alın. Gerçekten verdim ki söyleyebiliyorum. Hani bazı söyleyeceklerim şey kendim için. Çünkü çok zor şeyler de yaşadım bu kilo verme sürecinde. Bazı söyleyecekler, söyleyeceklerim kendim için. Yani herkese önermem, tavsiye etmem, sorumluluk da kabul etmem. Kendim nasıl kilo verdim ben size onu anlatıyorum arkadaşlar. Yani anlattıklarımdan yola çıkarak kendinize göre bir program oluşturun. Kendinizi tanıyın. Kendinizi sizden daha iyi bilen kimse olamaz. Bakın ilk önce şu soru işaretlerinden çıkın. Spora mı başlayayım, diyet mi yapayım? Direkt yap. Yarın başla, yarın diyet de yap, spor da yap, kardiyo da yap, yürüyüş de yap, her şeyi yap. Abi yorul. Bak hayat çok zor olabilir. İşe gidiyor olabilirsin. Ne bileyim gece geç geliyor olabilirsin. Ailemin, ortamın çok iyi olabilir. Arkadaş çevren gerçekten iyi olabilir. Benim de öyleydi. İşe de gittiğim zamanlar oldu. Arkadaş çevremle işte alkoldür, odur budur eğlendiğim zamanlar da oldu. Ne yaptım? Abi arkadaş çevreme gittim. Dedim ki ben yemiyorum, içmiyorum. Benim bir sürecim var. Benim yapmam gereken, başarmam gereken bir şey var dedim. Şöyle söyleyeyim, beni liseden tanıyanlar bilir. Gerçekten Zaten yanlara ara ara konuşurken koyacağım ben. Bayağı kilolu bir kilolu bir çocukluğum oldu. Hani ortama gidince ben de hiç geri kalmıyordum. Yiyordum, içiyordum. En son dedim ki arkadaşlar siz yiyin, benim muhabbetim devam etsin. Ben ne bileyim diyet bisküvisi ya da bir su, elma, içecek. O anlık öğünü öyle kapatıyordum ve hamburger yiyeceğime boş geçiriyordum o öğünleri. Bakın gerçekten yememek öldürmüyor. Yemek kilo aldırıyor. Bakın bunu hep yapın demiyorum ama bir süreç eğer kiloluysanız maalesef yemeyin. Yemeği hayatınızdan birazcık uzaklaştırın. Çıkarın demiyorum, gerçekten sağlıksız bir şey çünkü onu da anlatacağım. Yemeği hayatınızdan uzaklaştırın. Yani bu nasıl bir şey olabilir? Paketli yiyecekler arkadaşlar. Bak bu şaka değil. Büyüklerimiz hep söyler ya, cipstir, odur budur, onları hayatından çıkar. Gerçekten çıkar ya. Ben ciddi anlamda çok yiyordum. Bisküvi, cips, çikolata, zaten biz pastacıyız arkadaşlar. Pasta, krema, aklınıza gelebilecek her türlü alet edevat yiyordum. X X X large giyiyordum. Bakın şu üzerindeki S beden şu an. Ve gerçekten S beden olmasına rağmen az daha verirsem okey olacak. Ben daha gözümde tam şey yapamadım. Onları da anlatacağım. Onlara da geleceğim. Arkadaşlar yemeyin. Yani cipstir, krakerdir. Bakın size şöyle bir bir ayda on kilo verebilirsiniz. Direkt şöyle söyleyebilirim. Eğer bir kiloluysanız, yani kilolu halinde yemek yeme halindeyseniz vücudunuz ona alışıyor. Yemek yemeye alışıyor. Her gün yemek yediğiniz için, abur cubur tükettiğiniz için alışıyor. Kes abi. Abur cubur, şekeri, ekmeği hayatından çıkar. Paketli yiyecekleri çıkar. Bir ay veriyorum. Bir ay içinde gözle görülür olmasa da rakam olarak bir fark, bir düşüş göreceksin. Bak bir ay kraker bile ağzına sokma. Alkolü alkolü es geçiyorum bak. Kraker bile ağzına sokma. Hiçbir şey olmaz. İlk başta çok zor gelecek. Gerçekten ben ilk bir ay, bir buçuk, iki ay abi kriz geçiriyordum. Dedim ki ya tatlı yemeliyim ya. Canım istiyor ama yemeyeceğim dedim. Çok iyi değilim. Dediğim gibi tekrardan benden kat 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 daha iyileri var. Onun lafım yok. Ama çok kötüydüm. Çok kötüyden iyiye düştüm diyelim. Hani bunu gelmek kolay olmadı. Gerçekten bir iki ayda olacak bir şey değil. Ben şu an bir senede elli kilo verdim. elli kilo. Yani içimden bir insan çıktı. Gerçekten bir insan çıktı neredeyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir ay abur cubur, ekmek yok. Çıkar ya hayatından. Doyma. Aç kalk sofradan. Ye. Öğününü al. Besinini al. Vücuduna proteindir, vitamindir onları al. Kalk sofradan. Daha fazla yeme. İkinci tabağı isteme. Hatta yarım tabak ye abi. Hiçbir şey olmaz. Gerçekten ilk başta biraz süreç zorlu geçiyor. Baş dönmesi olabilir, yorgunluk olabilir. Ama ben şu an çok alıştım. Açıkçası yemeği pek aramıyorum. Ha, oldu mu yiyor muyum? Gerçekten hala aynı öğünde yiyorum. Verin şu an her şeyi yerim ama o eski kilo, kilomdaki yemek istiyorum isteği yok. Şu an yemiyorum, yemek de istemiyorum. Çok da bana koymuyor. Bakın gerçekten kilolu hal, kilolu adamın halinden kilolu adam anlar. O zamanlar yemek yemek beni çok mutlu ediyordu ve yemek yemek istiyordum ya. Diyordum ki yemek yemezsem yapamam. Abi yapılıyor. Gerçekten yapılıyor. Yemek yemezsen de yapılıyor. O an krakeri, cipsi yemezsen de yapılıyor. Her bir şekilde o anı geçirebiliyorsun ve bu bir şey değil. Yani ben bu cipsi yemezsem, ben bu içeceği içmezsem, ben bu abur cuburu tüketmezsem çok kötü olurum değil. Gerçekten çok rahat bir şekilde bunun üstesinden gelebilirsin. İlk olarak kendine inan. Bir tane çizelge çıkar. Barış Özcan'ın bir videosu var. Zinciri kırma diyor. Ben o videodan gerçekten çok yararlandım. Orada bir Barış Özcan'ın Zinciri Kırma videosuna git. Orada P D F halinde, ben de aşağıya linki koyarım. Benim videomdan da alabilirsin. P D F halinde hedefini yaz. Ya bak örnek o arkadaşlar. Bir kağıt çıkar. Hiçbir şey yapamıyorsan hedefini yaz. Atıyorum yüz elli kilosundur, yüz kiloya düşeceğim. Hedef bu. Abi her güne bir çarpı koy. Bak yap. Her gün bunu yap. Paketli yiyecekleri hayatından çıkar. Ekmek yeme. Şeker yeme. Ondan sonra öğününü düşür. Mesela şöyle yapabilirsin. Ne yiyelim? Sabah iki tane haşlanmış yumurta. Hadi üç tane haşlanmış yumurta. Ufak bir peynir olabilir. Bu kadar. Abi sabahını öğlenini buna çıkar. Öğlen çok mu acıktın? Abi iki meyve ye, bir elma ye, meyve ye, kendini bastır öyle. Aç kal. Ama kiloların gittikten sonra gerçekten hayatın değişecek. Ya şöyle söyleyebilirim. Arkadaş çevrem bile değişti. Bana insanların bakış açısı, bana karşı düşünceleri, görüşleri, beni dinleyişleri değişti arkadaşlar. Bu gerçekten kilo öylesine bir şey değil. Yani İnsanlar çok acımasız. Maalesef çok acımasız. O yüzden size karşı bir şeylerin değişmesini istiyorsanız siz kendinizi değiştirin ilk önce. Dediğim gibi arkadaşlar, akşam da mesela yemeğinizde ne varsa o gün bir tabak ekmeksiz ye, aç kalk sofradan. Bunu anladık mı? Hemfikir miyiz burada? Yemeğine dikkat et. Her zaman. Abur cubur çıkar. Bak ne diyorum, her zaman dediğim bu bir süreç. Zayıfladım ben. Tamam ya, bu benim için ideal. Bundan sonra yavaş yavaş da veririm dediğin an ye abi. Cips de ye, onu da ye, bunu da ye dediğimlerimi kaçırma. Şimdi yemeği böyle hallettik diye düşünüyorum. Sabah iki üç tane haşlanmış yumurta, ufak bir peynir olabilir. Ekmek yemesen de olur gerçekten. Daha sonra yersin. İlk başta yeme. Bırak onu. Öğlen iki tane elma olabilir. Aç, biraz aç kal. Hiçbir şey olmaz. Yani su, su bol iç bu arada. Su gerçekten çok bol iç. Tuvalete çıkmaya çalış. Akşam da güzel bir yemek olabilir. Pilav olabilir, tavuk olabilir. Ee, otur. Gerçekten çok geçe kalma bu arada. beş altı gayet ideal bir saat. Hadi yedi olsun, fark etmez. Gerçekten sekiz dokuz on saatlerinde yemek yeme. Ekmek dediğim gibi sakın yeme. Ee, akşam öğününde güzel bir akşam yemeğiyle bitir. Gerekiyorsa aç kalk, gerekiyorsa aç uyu. Ben çünkü aç uyudum, aç kalktım. Gerçekten hani ailevi masadan bile aç kalkıyordum. Mecburdum çünkü vermek istiyordum. Hani gerçekten vermek istiyordum. Ve oldu da. Şimdi arkadaşlar yemeği bir şekilde her güne düzene soktuk mu? Diyet, diyet, diyet dediğim arkadaşlar kendinizi dikkat edin. Diyet olarak kısıtlamayın. Beyninizde diyet olarak kısıtlarsanız size çok zorlu ve çok iğrenç bir süreç gelir. Onun yerine kendime böyle bir düzeltme yapıyorum da ya. Her güne bir başlık altında çizgi at. Bildiğiniz böyle çarpı atın, çarpı atın, çarpı atın. Zaten bir süreden sonra on on beş gün sonra o çarpıları bozmamak isteyeceksiniz. Çünkü o çarpılarda bir emek var, bir her günün zorluğu var. O çarpıları bozmamak istediğiniz için o çarpıları hep devam ettirmek isteyeceksiniz. Ben bunu bir süre gerçekten yaptım ve gerçekten oldu. Bakın arkadaşlar arkama şöyle bir şey koydum. Dumbbell. Bunlar beş kiloluk dumbbell'lar. Bir de uzun bar var. O da toplam beş kilo. Toplam yirmi kiloya denk gelen bir dumbbell seti aldım. Arkadaşlar bu çok da pahalı bir şey değil. Ben yüz yüz liraya mı yüz yirmi liraya mı ne aldım? Şu an yüz elli iki yüz lira bandında. Bundan alın. Bakın ilk başta bundan almanıza gerçekten gerek yok. Ama bir iki ay üç ay geçtikten sonra bundan alabilirsiniz. Hani aklınızda bu soru var, işareti varsa oraya da geleceğim. Şimdi yemeği hallettik mi? Abi spor yap. Her gün. Her gün spor yap. Bakın zaten dinlenme aralarınız, şöyle söyleyeyim. Şimdi diyeceksin ki vücudun dinlenmesi lazım. Evet, onları hep araştırdım ben. Vücudun dinlen-, dinleneceği günleri de lazım. Çok yorulduğunuz zaman bir gün kendine ara ver. Ama her gün spor yap. Bakın dediğim gibi ben yüz otuz kiloluk adamlara konuşuyorum. yüz elli kiloluk adamlara konuşuyorum. Öyle üç beş kilo fazlalığınız varsa bu video pek bir işinize yaramaz. Ama gerçekten çok kiloluysanız ve gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız bu video işinize yarar. Spor yap. Bakın yemek yememek bir yere kadar sizi güçsüz düşürür. Düşürecektir. Ben bunu böyle eşitledim. Dediğim, deminki dediğim taktikleri uygularsan aşırı güçsüz düşeceksin. Çünkü aç kalacaksın. Böyle bir vücut yeme indeksi varken bir anda vücut yeme indeksini böyle indireceksin ve bu vücudunu afallattıracak, aç kalacaksın, vitamin düşecek falan filan. O yüzden her gün spor yap, düzenli. Kafadan her gün bir saat spor yap. Ne yapacağım mı diyorsun? Mekik çek, şınav çek, yürüyüş yap, merdiven çık, squat yap, e, birkaç bacak kaldırma indirme hareketi var. Karnını zorla mekik çekerken falan gerçekten zorla. Ya ne bileyim dumbbell setin yoksa bir ağırlık al, beş litrelik beş litrelikleri kaldır. Gölge boksu yap. Bakın gölge boksu gerçekten benim çok ter atmama gerçekten işime yaradı. Ve hani atıyorum her yumruğumda kas gelişti, omuzlarım gelişti, ayaklarım gelişti. Böyle böyle yani yaptığım için. Gölge boksu benim için ekstra bir tavsiye verebileceğim şey olur. Herkes yapamaz. Hak verebilirim. Şu an yanlara videoyu da koyuyorum. Kilolu halimle, kilolu halimleyken de ben gölge boksu yapıyordum. Dediğim gibi arkadaşlar her gün yemeği bir kenara böyle dediklerim taktikleri uygulayın ve her gün bir saat en az. Ben şu an üç saat spor yapıyorum, yetmiyor. Her gün bir saat en az spor yap. Ya ben yapamıyorum, üşeniyorum. Ya uyumadan önce yap ya. Uyuyacak mısın? Kalk elli tane şınav çek. Böyle elli tane şınavı on beş on beş on beş diye setlere çek. Karnın ağrısı. Ne bileyim ondan sonra kalk bir şınav çek. Mekik çek. Ee, ayaklarınla in kalk in kalk squat yap. Ama ilk başta ısının arkadaşlar. Bu arada spor yaparken ilk başta ısının. Öyle ısınmadan spor yapmayın. Gerçekten sonra olumsuz etkileri olabilir. Isındıktan sonra güzelce banyonuzu alın. Yani duşunuzu alın. Ve her gün hiç aksatmadan spor yapın. Bakın kendinize bir tane diyet kağıdı, diyet demeyeyim de kendinizi toparlama kağıdı yemek konusunda ve spor kağıdı oluşturun. Her gün birine çarpı atın, çarpı atın, çarpı atın. Bakın bir süre sonra o çarpılara gerek duymayacaksınız ve kendi içinizden isteyerek gelecek. Diyeceksin ki abi ben bir düzene oturttum. Ya şu hamburgeri şu an yesem bana kalori, yemesem kar. Yani bu kadar basit. Spor mu yapıyorum? Abi ben düzene oturttum. Ben bugün bu sporu yapmasam kötü hissedeceğim kendimi ya. Bas anasını satayım. Spor yap. Mekik çek, şınav çek.
Vücudun, bu arada her gün şınav çekmek göğsünüzü güçlendirir, kollarınızı güçlendirir, sırtınızı güçlendirir. Yani şimdi bir iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta, iki hafta yaptık bana hiçbir şey olmuyor deme. Abi iki ay yap, üç ay yap, dört ay yap, altı ay yap. Bir şeyi istiyorsan şu videoyu izledikten altı ay sonra her gün bunları yap. Her gün olmazsa her güne yakın bunları yap. altı ay sonra gelip teşekkür edeceksin. Çünkü değişiyorsunuz. Yani bu bir gereklilik, bu bir kesinlik arkadaşlar. Hani altı ayda değişmeyen yok. Bu, bu tür kendine dikkat ettikten sonra, sabah kalkıp yürüyüş yaptıktan sonra, yemeğine dikkat ettikten sonra, öğünlerini seçerek güzelce fazla yeme, yemediği sürece, her gün düzenli spor yaptığı sürece altı ay sonra değişmeyen kimse yok. Bakın spor yapmak, bisiklet sür, yürüyüş yap. Bahane uydurma yeter ki. Bahane yapma ya. Kalk abi, mekik çek, şınav çek. Bahanenin yeri değil. Gerçekten kilolu insanlara, ben de kiloluydum. Hala kiloluyum. Belki de hala kiloluyum size karşı. Ama şu an gayet iyiyim. Ben memnunsam geri kalan hiçbir insanın benim için dediği hiç umurumda değil. Eğer kiloluyken bu mentaliteye sahipseniz çıkın şu mentaliteden. Ben kiloluyken şu, şu an yanlara hep koyuyorum dediğim gibi. O kafadayken abi diyordum ki ya insanlardan bana ne abicim, ben yemek yemekten çok mutluyum. Anasını satayım diyordum. Ama değilmişim. Ya o şey, o eski Batuhan kötüymüş halbuki. Bazen insanlara kulak verin. Ama ben mesela şu an biri bana kilolu mu diyor, pek takmıyorum. Çünkü benim istediğim şey oydum, bu oldum. Ben buyum. Şu anlık gerçekten, gerçekten yani o gün gerçekten değildi. Gerçekten şu an çok memnunum açıkçası. Yani tatmin oluyorum ve kimsenin bu saatten sonra benim hakkımda kilolusun, zayıfsın, kaslısın, güçlüsün falansın filansın demesine gerek yok. Ben çünkü başardım. Kendinize bir hedef belirleyin, başarın. İnsanların size ne dedikleri hiç umurunuzda olmasın gerçekten. Ve azim arkadaşlar, kararlılık. Dediğim gibi bunları her gün yapmaya çalışın. Her gün yaptıktan sonra altı ay sonucunda bir şeylerin değişeceğini kesin bir şekilde kanıt olarak kendinizde göreceksiniz. Daha sonra gidin dumbbell seti alın. yirmi kiloluk dumbbell'lar olabilir. Bunu dumbbell'larla kaldırma indirme hareketleri. YouTube'da tonlarca video var. Bakın üşenmeyin. Üşenmek gerçekten kötü bir şeydir. Kol çalışın, omuz çalışın, ne bileyim yukarı kaldırma çalışın, bench press çalışın, yere yatın, şey yapın falan filan. Abi birçok hareket var. Yapmak istedikten sonra vücudunuzu zorlayın. Vücut abi hani seni yarı yolda bırakacak bir şey değil. Güçsüz değilsin. Ve kiloluysun, farkındayım. Şu an bu videoyu izlediğin için. Yani ben kilolu bir adama bunları tavsiye edebilirim. Ben böyle yaptım. Şu an size anlattıklarım şey kafamdan uydurduğum şeyler değil. Çok zorlu süreçlerden geçtim. Gerçekten dalga geçildim. Komik göründüm. Ya şuna bak ne yapıyor ya dendim. E işte zayıflayacak mı sen ya dendim. İşte yaptığın spor sana yakışmıyor dendim. E, toplum içinde veya arkadaşların arasında kiloluydum. Mesela ortama mı girdim? Batuhan da geliyor. Şu kadar daha yemek yapalım. Batuhan da geliyor. Bunu yesek doymayız gibisinden konuşmalara da şahit oldum. Şu an gerçekten bu böyleysen artık değiştir kendini. Ben şu an o eski Batuhan değilim. Artık mesela bir yemeğe oturduğunuzda Batuhan da geliyor. Bu kadar yemek yapmaya gerek yok denmiyor. Şu an ne deniyor biliyor musunuz? Batuhan sen nesin ya? Nasıl oldun ya? Bana da söylesene ya. Bakın bu şey Başarı sizi ayakta tutacak. Başarı gerçekten sizi ayakta tutacak ve bu altı ay kuralı spor için, ne bileyim kitap okumak için, sınava girmek için, herhangi bir işte başarılı olmak istiyorsan her gün altı ay çalış. Her gün çalış. Hiç usanmadan her gün çalış. altı ay sonunda bana teşekkür edeceksin. Gerçekten bu yaptığım bir şey ya. Ben size şu an internetten bulduğum sözleri söylemiyorum. Spor mu? Bir yıldır yapıyorum. elli kilo verdim. elli kilo az bir şey değil. yüz otuz kiloydum, seksen kiloya düştüm. Şimdi belki biraz daha düşerim. Belki daha çok ağırlık basıyorum. Daha çok artık hacim almaya çalışacağım falan filan. Yani şu an pek de belli olmuyordur ama çok da yok zaten. Ama dediğim gibi ben oydum. Şu an buyum. Ben şu an tatminim. Şu an bundan sonrası benim eğlencem. Kendime vereceğim bir yarar olacak hep bundan sonrası. Artık bundan sonra ben başardım. Arkadaşlar başardım deyin. Başardım dedikten sonra her şey yoluna giriyor ve gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Bakın ben zor süreçlerden geçtim, üzgündüm, depresiftim, mutsuzdum. Belki hala öyleyim ama kilonun etkisi gerçekten çok fazla. Hani e, kendime geldim ya. Kendim buymuşum dedim ve maalesef insanlar çok kötü dediğim gibi. Hani bu zayıf için de öyle, kilolu için de öyle. Tek kilolu için demiyorum, zayıflar için de öyle. Yani bir hep bir laf atma, hep bir hor görme çabası var. Halbuki haklılar aslında. Kilolu insan hor görülmesi lazım mı? Kırmadığın sürece lazım. Kilo ver abi. Yani vermek zorundayız. Ben de öyleydim, hala zorundayım. Bir şekilde ne yapıp ne edip dediğim şeyleri uygulayarak, her gün spor yaparak, her gün yediğine dikkat ederek, her gün kendine bakarak altı ay sonunda, en az altı ay, tamam mı? altı ay sonunda çok rahat şekil de alacaksın, kilo da vereceksin. altı ay her gün, tamam mı? Bakın motivasyonumuz bu. altı ay her gün, her gün, her gün yaptıktan sonra bu spor, bu, bu vücudu, bu kiloları rahatlıkla vereceksin ve bana teşekkür etmene de hiç gerek yok. Kendine teşekkür edeceksin. Başardım diyeceksin. Başkalarına da önerirsin arkadaşlar. Ben bu söylediklerimi bu arada birkaç kişiye daha yaptırdım. Bir kuzenim olsun, kız kuzenim, erkek kuzenim. Ve verdiler. Abi veriyorlar. Yani zor bir şey, kolay bir şey değil. Ama bu videoyu izliyorsan sen başaracaksın. Bu videoyu izlemeyen insan zaten kafası şu an... Yani bu videoyu izleyecek kadar kararlıysan başaracak kadar da kararlısındır. Azimet her gün hiç üşenmeden, uyurken, sabah kalktığında, boş anında spor yap. Her gün spor yapıyorsun. Her gün yediklerine dikkat ediyorsun. Gerekirse aç uyuyorsun. Tamam mı? Hiç sıkıntı değil. Her gün spor yaptıktan sonra altı ay sonunda gelip buraya şu kadar kilo verdim kardeşim, şu kadar kilo verdim abicim deyip bana teşekkür etmene hiç gerek yok. Başardım yaz aşağıya. Arkadaşlar böyle bir video yapmak zorunda kaldım. Bundan sonra şey videosu çekebilirim. Hani karın için hangi egzersiz olabilir, kol için hangi egzersiz olabilir. Bakın dediğim gibi ben kiloluydum, normalim şu an. İyi değilim.
Bu arada arkadaşlar egolu olmayın. Çünkü ego kötü bir şeydir. Ben iyiyim ya oğlum, ben çok iyiyim lan, yüz otuzdan seksene düştüm anasını satayım, dünyada benden şey var. Abi yok, hayır, senden daha iyileri her zaman var. O yüzden bunu bil. Çok iyiyim deme ama iyiyim de, başardım de. Her zaman da o iyiyim dedikten daha sonrasından daha iyi olmaya çalış, tamam mı? Şu an bu musun? Bundan daha iyi olacağım de. Bu mu oldun? Bundan daha iyi olacağım de. Her zaman böyle ilerle. Bak bakalım her şeyde başarılı olacaksın. Ben şu an kendimi spor olarak iyi yaptım ama daha iyi olacağım, tamam mı? Kitap okuyorum arkadaşlar. Her gün, her ay, ne bileyim bitirebildiğim kadar kitap bitirmeye çalışıyorum. Kötüyüm abi. Daha iyi olabilirim. Uzay araştırmaları yapıyorum. Benden daha ileri var. Şu an şey olabilir, bana çok yazı yazı geliyor. İşte spor konusunda azimlisin, iyisin, gayet başarılısın. Değilim ya. Tamam, teşekkür ederim, güzel yorumlar ama değilim. Benden daha ileri olduğu için ben duramam. Hayat böyle arkadaşlar. Gelip geçiyor. Hayat sizi yıkıyor, üzüyor. Ama bir şekilde ayağa kalkmanız lazım ve kendinize bakmanız lazım. Bu kilo hani öyle lanet bir şey ki gerçekten sizi yere itiyor ve motivasyonunuzu düşürüyor. Zayıf insan için de öyle, kilolu insan için de öyle. Kendine bir şekilde bak. Zayıf arkadaşlarıma da ye diyorum. Yiyin abi. Ye yani. Yemelisin. Her zaman spor bu arada. Hani zayıf için de spor, kilolu için de spor. Bu bir şart bu arada. Sporsuz yapayım kardeşim. Şundan az yiyeyim kardeşim. Hani e, şöyle yapayım böyle yapayım değil ya. Her gün düzenli ne yediğini bil. Az ye. Aç uyu. Aç sofradan kalk. Her gün spor yap. Bak bakalım istediğin vücuda ulaşmıyor musun? Benden bu kadar arkadaşlar. Gerçekten size bir yılda ne yaşadığımı şöyle ufak bir yirmi iki dakika, yirmi dakika içinde anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Böyle güzel ve anlamlı bir video hazırlamak istedim. Çünkü gerçekten bir şey başardım. Sizin de bir şey başarmanızı istiyorum. Bana çokça mesaj geldi. Ben de nasıl kilo verdiğimi size anlattım. Uygulayıp uygulamamak size kalmış. Videoyu beğenip aşağı abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.